Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Laz'ın videosunu izleyeceğiz. Yani şöyle diyeyim. Bir günde yirmi iki saat Brawl Stars oynamak videosunu izleyeceğiz. Başlayalım hemen.
Artık kupa kasmanın vakti gelmedi mi sizce de ya? Hayır, kasma kasma nereye kadar değil mi arkadaşlar? Y B C Brawl Stars'a başlattık. Yoğun ısrarlarım sonucunda tabii ki sizlerin de desteğiyle beraber sonunda Y B C Brawl Stars'a başladı. Ve bana meydan okuyor ya. Böyle bir şey olamaz. Yok arkadaş kırk bin kupa olacağım. Yok elli bin kupa olacağım. Yok altmış bin kupa. Lan oğlum ben olmak istesem olurdum zaten. elli de olurdum ben zamanında olmak istesem. Gözüm ağrıdı. Ne zaman kupa kasmaya başlasam gözüm ağrıyor zaten. Yine ağrır mı bilmem. Umarım ağrımaz. Ağrımazsam var ya ben Y B C'den daha yüksek bir kupaya çıkacağım. E tabi sizlerin destekleriyle beraber arkadaşlar. Bu videoya biraz like atın ki böyle şevki geleyim, gaza geleyim yani. Bazı arkadaşlar diyor ki abi eskiden yüz bin, yüz elli bin like alırdın, şimdi yirmi beş bin falan filan istiyorsun falan. Arkadaşlar o zamanlar pandemi dönemiydi. Herkes evindeydi. Anlayalım şunu artık. Şu anda bana yirmi beş bin like yeter abi. Atarsınız her türlü diye tahmin ediyorum. Atarsınız lan, ne tahmin etmedi. Her türlü atarsınız lan. Öncelikle burada Çüksüz otuz dört on bir altmış bir diye bir isim var. Lanet olası Y B C benim marka değerimi de yok etmeye çalışıyor. Hemen şuradan yüz yetmiş taş satın alalım. Ondan sonra arkadaşlar ismimizi değiştirelim yani. Böyle adam akıllı bir isim koyalım. Evet. İsim değiştirmek için bile yüz elli taş harcıyorum. Teşekkür ederim Y B C yani. Böyle yüz elli lira falan harcıyorum yani şu anda. Laskopat'ı bir deneyeceğim. Alamıyorum. Allah kahretsin ya. Oğlum Laz'ı da alamazsam var ya. Ha, alabiliyor muyum? Oğlum Laz'ı alabiliyorum ya, ne saçma. Laskopat'ı niye alamıyorum? Demek ki gerçekten çok fazla Laskopat var oyunda. Oyun artık ismimi alınamayan <laughs> diyorum ya oğlum, çok ünlü olduk demek ki zamanında. Alınamayan isimler arasına koydu. Tomar yedi yüz elli üçü de yapmıştı oyun bu şekilde, biliyor musunuz? Tomar yedi yüz elli üç galiba alınmıyor. Hatta bir deneyeceğim bir dakika. Tomar yedi yüz elli üç alınıyor.
Arkadaşlar burada videoyu durduruyorum. Laz abi ne sinirlenmiş ya Y B C. Vallahi ilk defa bu kadar sinirli gördüm ya. Neyse devam edelim videomuza. Videomuza ama.
Lan oğlum Tomar alınıyor, niye Laskopat'ı alamıyorum? Dur bir dakika, Laskopat'ı bir de küçük harflerle yazayım o zaman. Şöyle yazayım yani. Yok, adlar eşleşmiyor. Ha, adlar eşleşmiyor. Yok, böyle de alamıyorum. K küçük de alamıyorum. Sadece L büyük olsun. Laskopat. Yok abi, Laskopat yok, alınmıyor. Tamam, bitti. O dönem bitti. En azından Laz'ı alabiliyorum ya. Düşünsene, bu Laz'ı da alamasaydım ne yapacaktım? Evet, Laz diye değiştirdim. Tamam, gayet iyi. Laz ismiyle kasılır. Yani kanalımızın ismi, buradaki isim de böyle güzel. Şimdi arkadaşlar yirmi beş bin beş yüz doksan bir kupamız var bu gördüğünüz gibi ve on sekiz gün yirmi bir saat kalmış. Diyeceksiniz ki abi ne zaman kasmaya başlayacaksın? Arkadaşlar kupa her zaman e, sezon sıfırlanınca kasılmaya başlanır. Yani benim kupa liginin bitimine on sekiz gün yirmi bir saat içerisinde böyle haldır küldür böyle hayvan gibi kupa kasmama gerek yok. Çünkü e, sezonun bitmesine zaman kısalmış.
Ben bu on sekiz gün içerisinde belli bir kupaya kadar kendim ulaşmaya çalışacağım. Mesela kendime bir hedef koyuyorum. Bu sıra buraya bakıyorum da bunlar nasıl kostüm abi? Bu ne kadar aptalca kostümler. Bunlar ne böyle ya? Allah aşkına hepsinin fiyatı da pahalı yani. Bu ne ya? Oha, animasyona bak, güzelmiş. Animasyonunu beğendim. Aa, bak bak Lola. Şu alınır bak. Ben bunu al. Param var mı lan? Daha aldım lan. <laughs> İyi. Tamam, güzel. Çete kostümüymüş. Güzel güzel. Alınırdı. Bak şu şeker ha. Cookie Jack'e şe- şeker yani. Bu zaten çok anlamsız. Bir de yüz kırk dokuz taş. Yani Ruffs'ta bir anlamı var. Güzel gibi. Ya Sandy de iyi gibi gibi yani baktığın zaman. Bull zaten gayet iyi olmuş. Öküz Bull yani tam karşılığını bulmuş. Tiki ben anlamsız buluyorum. Edgar'ı çok anlamsız buluyorum. Lanet olsun böyle kostümü tasarlayıp da önümüze koyana. Yani hani ne kadar anlamsız, ne kadar kötü bir kostüm ya. Neyse, sinirlenmiyorum. Ben anlatıyordum. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim yani ben otuz beş bin desek tamam mı? on sekiz günde on bin kupa kastığını düşün. Gerçi günde yani yaklaşık bir beş yüz kupa ediyor. Bildiğin oynamak lazım bunun içinde. Ee, ama ekip kursam üçe üçlerde daha rahat kasabilirim yani. E, tek başına kasılmaz da. Yani anladınız mı? Ekip kurmak lazım. Ee, savaş topunda falan filan Moğollarla falan kasılabilir belki yani. Öyle bir durum olabilir. Neyse, daha sonra otuz beş bin kupadan böyle elli bin kupaya on beş bin kupa kalıyor. Bir dahaki sezonda kaç gün? Sezonlar kaç gün oluyor abi? Ee, en az bir yirmi beş gün vardır herhalde. yirmi beş bin günde on beş bin kupa kasılması için günde böyle yirmi saat falan oynanması gerekiyor yani. Az değil yani bu da. Yani oynarız ya. Yani zamanı gelecek günde yirmi saat oynayacağım yani. Öyle hissediyorum ben arkadaşlar. Yani hani kupa kasmak hiç basit bir şey değil. Yani yirmi saatte bilmiyorum yani hani gözüm ağrımazsa ki ağrımamasını. Ha bu arada gözlüğüm var benim. Bir videoda gör-
Efsane tırtığıyla acıktığın anlara yepyeni bir lezzet.
Reklama girdi.
Ruffles mangalda et tadında.
Arkadaşlar ben burayı böleyim. Merak etmeyin siz. Ben burayı böleceğim. Tamam etsene.
görmüşsünüzdür siz gözlük takarken. Kimin videosuydu o? Hatırlamıyorum. Berat Ali'nin videosu olabilir ya. Veya başka birinin videosu olabilir. Bilmiyorum, emin değilim. Neyse belki o videoyu bulursam şey yaparım. E, koyarım buraya. Veya TikTok da olabilir, bilmiyorum. O videoda gözlük taktım. O gözlük de burada mı? Buradaysa şu maç bitsin göstereceğim size. O gözlük sayesinde abi dinlendirici gözlük bu arada. Belki kupa kasılabilir. Belki yani o gözlüğü takar. Canlı yayınlarda bu arada kasmayı bayağı düşünüyorum bu arada arkadaşlar gerçekten. Ee, canlı yayınlar dışında ne kadar kasalım bilmiyorum ama canlı yayınlarda kasacağım yani gerçekten ciddi ciddi. Acı.
Yani şöyle seni alırız. Yani güzel güzel. Emz'i en sevdiğim karakter Emz. Emz'in kupasını çok yükseltmeye çalışacağım. Bir maç daha gireyim Emz'le bu arada. Ya bu da böyle yani çıtır çerez niyetine bir video olsun. Bir duyuru videosu olsun. Dediğim gibi otuz beş bin kupaya güzel bir şekilde geleceğim. Bu sezon gelmeyi düşünüyorum. Belki videoları gelir işte otuz bin kupada, işte ne bileyim otuz beş bin kupada falan filan. Belki tam otuz beş bin kupa olurken, otuz bin kupa olurken falan canlı yayınlar falan açarım eskisi gibi. Daha sonra yeni sezonla beraber hedefim elli bin kupa. Ha diyeceksiniz ki abi elli bin kupa artık kupa mı? Bence kupa abi. elli bin kupa iyi bir kupa yani. Dolayısıyla ee, abi biz e-sporcu falan filan değiliz. YouTuber'larız yani, anladın mı? Öyle e, çok ciddi kupalara ulaşmanın bir mantığı yok bence, anladın mı? Öyle düşünüyorum. Oğlum bunlar nasıl oyuncular ya? Anlamıyorum, kolay. Oğlum niye her yerde bul var lan? Sorması ayıp. Niye her yerde bul var? Yani bulun böyle nerf mi, buff mı geldi bu arada her yer bul, anlayamadım. Neyse. Tabii bu esnada sizlerin desteği çok önemli arkadaşlar. İnşallah destek olursunuz. Bazı arkadaşlar köstek oluyorlar gerçekten. İşte ne bileyim en ufak bir hatada, en ufak bir kötü oyunda. Kötü oyun her zaman olur. Yorulursun, kötü oyun oynarsın anlık. Ne bileyim odaklanamazsın, aklında başka bir şey vardır, hayatında başka bir dert vardır falan filan, odaklanamazsın. Olur yani, anladın mı? Ama yani anlatmaya çalıştığım şey, kötü oyunda direkt noob yazan, direkt böyle ne bileyim abi gerçekten çok kötü oynuyorsun, sen kupa kasma laf falan filan olmuyor gibisinden yazanlar çok fazla oluyor. Özellikle canlı yayınlarda falan insanın morali falan filan düşüyor yani. Morallendirmek gerekiyor. Yani sonuçta biz bu oyunu severek oynuyoruz. Eskiden beri severek oynuyorduk. Tamam, bir dönem birazcık şey yapmış olabiliriz hafiften. Yani böyle e, ara vermiş olabiliriz. Bu sıra herkes ara verdi. Tekrardan başlayanlar baya baya var. Y B J ile başladı, Berat Ali de başladı. Ekip tamamen döndü. E, Yugo da başlar normalde de Yugo emlakçı oldu bildiğin. O yüzden başlayamıyor. Oğlum niye her taraf bul ya? Onu anlayamıyorum ben şu anda. Cidden anlamsız geliyor bana. Yani herkes başladı. Eminim aranızdan da başlayan, bizler başladık diye başlayan çok fazla arkadaş vardır. Yani güzel oyun ya. Yani her zaman söylerim, ben bir ara Brawl Stars dövmesi yaptırmayı düşünüyordum yani. Hani Brawl Stars bizim oyunumuz, Brawl Stars bana çok şey kattı falan filan diye Brawl Stars dövmesi falan yaptırmaya yaptıracaktım yani neredeyse. O kadar ki seviyorum ben Brawl Stars'ı normalde, değer veriyorum. O nereden çıktı? He, şeyden, oradan geldi buraya. Tamam tamam. Onu unutmuştum ben. Son maçımıza gelelim. Ondan sonra ben bu arada bayağı gevezelik yaptım bu videoda. Bunun farkındayım ama güzel video oldu ya. Eğlenceli. Böyle videolarda falan filan böyle konuşmalı videolar yapılır yani. Hani ne, ne bileyim, belki özlemişsinizdir falan filan. Sürekli <clears throat> pardon. Sürekli challenge'lı videolar falan filan yapıyoruz. Biraz da böyle videolar yapmak mantıklı diye düşünüyorum. Ee, artık Abicim ama ya Mortis de denk gelmez yani. Neyse ya. Bu maçı da saymıyorum. Geçen maçta bu maçı saymıyorum abi. Böyle gıcık gıcık öldük. Şu maçı alayım, ondan sonra videoyu bitireyim. Nasıl? İyi. Abi de şeyden bahsetmek istiyorum. Dolar çok arttı arkadaşlar. Ülke ekonomisi falan filan çok arttı. Normalde buraya kadar kaç kişi izledi? Yoruma şey yazarsanız ben anlarım ya. Mısır yazın ya. Mısır, patlamış mısır. İşte ne bileyim haşlama mısır falan filan yazarsanız ben anlarım buraya kadar izleyenleri. Abi döviz çok arttığı için ya yine öleceğiz ya. Arada kaldık, Allah kahretsin. Neyse ya. Ben böyle videoyu kapatıyorum. Konuşuyorum. Şu mevzuyu da bitiriyorum. Ondan sonra videoyu kapatıyorum. Tam ekrana gelelim. Şimdi şöyle abi. E, taş fiyatları zaten ortada. Yani ben Laz bunu yap çektiğim zaman böyle e, bin liraya yakın. Ceza kutu açılımı çektiğim zaman iki bin lira falan filan harcıyorum, tamam mı? E, taş fiyatları ortada. İzlenme ortada. E, iki bin liraya harcıyorsun videoya. Daha sonra video yüz elli bin, iki yüz bin, iki yüz elli bin bandında izleniyor. yüz elli bin, iki yüz bin bandı falan filan dediğin kazandırdığı para zaten bin ile iki bin arasında. Yani taşla verdiğinden daha az para kazanıyorsun. Ha, videonun üç yüz elli dört yüz bin izlenmesi lazım ki böyle bir buçuk kat iki kat yapabilesin, anladın mı? Ha diyeceksiniz ki abi her şey para mı? Abi insanın yani ne bileyim her şey para değil tabii ki. Öyle güzel videolar da bu arada üretiyorum. Üst üste yedi gün Laz bunu yap attım. Üst üste iki, iki tane şey attım yani. Hatta Y B C ile bir dakika hesap kontrol artı iki tane Berat Ali ceza kutu açılımı. Toplamda on tane para harcamalı video yaptım yani. Hani sizler çok istiyorsunuz diye. Yine yapmaya devam edeceğim ama her zaman öyle videolar yaparsam bir anlamı kalmaz, anladınız mı? Kötü hissederim ben de. O yüzden abi bakıyorsun ki olmuyor yani. Yatırdığın paranın karşılığını ya alıyorsun ya alamıyorsun. Saçma. Yani gerçekten saçma. Bu sebepten dolayı böyle bir yöntem değişti. Kupa kasacağız. Umarım izlersiniz. Umarım coşkuyla takip edersiniz kupa kasmamızı hem Y B C'den hem benden falan filan. Kupa kasacağız. Değişik içerikler de gelecek. İşte ne bileyim e, challenge'lı içerikler de gelmeye devam edecek arkadaşlar. Bu arada Brawl Stars'a da başlamayı unutmayın. Yani bize en büyük desteğiniz Brawl Stars'ı tekrardan canlandırmak olur. Anladınız mı? Çünkü biz bir oyunu çekiyorsak o oyunun kitleler tarafından tekrardan sevilmesini, tekrardan takip edilmesini isteriz. Tamam, bizi sevip de bizi izleyen sadece insanlar da var ama Brawl Stars gerçekten güzel oyun arkadaşlar. Aynı zamanda zor değil, kolay bir oyun. <laughs> Neyse arkadaşlar, çok konuştum. Biraz gevezelik ettiğim bir videoydu. Umarım sık
Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.